Selam. Bugün yeni bir saç maşası var elimde. İlk defa kullanacağım ve birlikte kullanalım istiyorum. Hairens'in HRS-140 modeli 9 milim inceliğinde ve afro dalgalar yapıyor. Yanında da yanmayan, eli yakmayan eldiven göndermişler. Bence çok iyi olmuş çünkü ilk kullanımda belki biraz acemi olabilirim. Şu kısım ısınmıyor gerçi ama yine de yanlışlıkla şuraya dokunursam eldiven elimde olsun istiyorum. Şimdi nasıl çalıştırdığımıza bakalım önce, sonra saçımızı yapalım.
Fişe taktığım zaman şöyle bir off yazısı beliriyor dijital göstergede. Başlatma tuşuna uzunca basıyorum. 180 derece, 210'a kadar çıkarabiliyorsunuz dereceyi. Çok hızlı ısınıyor. İlk dakikaya başlayacağım.
Evet, maşam ısındı. Eldivenimi taktım. Saçımı da küçük parçalara ayırdım. Hatta şöyle biraz daha küçük yapayım. Çünkü tam bonus kafa istiyorum. Ve başlamaya hazırım. Eldiven çok kullanışlı. Şu an elim maşaya değiyor ama hiç hissetmiyorum ısıyı. Wow! Muhteşem! Hey, inanamıyorum. Çok güzel oldu. Şunlara bakar mısınız? Bayıldım. Şimdi bundan sonrasını hızlı göstereceğim size. Birkaç tutam sonra çok pratikleşiyorsunuz ve ince ince aldığınız için neredeyse hiç beklemeden şekil alıyor. Şöyle göstereyim. Ve ucu çok uzun olduğu için benim gibi uzun saçlılar çok rahat kullanabilir. Bakın hala yer var. Yani hala daha saçım olsa sararım. Hemen şekil alıyor, bu kadar. Hop. Bu ben miyim? Şimdi bu taraf.
Evet, arkalar bitti. Öne geldim şimdi. Aradaki farka bakar mısınız? Benimki kadar dümdüz bir saçı böyle oyuncak bebek saçı gibi kıvır kıvır yaptığına inanamıyorum. Evet, şimdi maşam bitti. Geldik dağıtma kısmına. Dağıtıyorum. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Tatam. İşte yeni bir ben. Çok tatlı oldu. Melez gibi olmadım mı? Çok güzel oldu. Çok beğendim. Çok havalı. Sanki ben değilim gibi. Ve bir toka taksam bile inanılmaz havalı olacak. Çok beğendim.